David Norris genç ve başarılı bir politikacıdır. New York senatörlüğü için yarıştığı seçimin gecesinde kaybettiğini anlarken Elise adında bir kadınla tanışır ve aralarında güzel bir elektriklenme olur. Ancak bu karşılaşmanın içinde çeşitli gizemler vardır. David'in hayatı aslında gizli bir büro tarafından kontrol edilmektedir. Bu büronun görevi belirli insanların hayatlarının mevcut bir plana göre ilerlemesini sağlamaktır. David hayatının aşkı Elise ile tanıştığında bu plana karşı gelir, özgür seçimlerini korumak için mücadele başlatır. The Adjustment Bureau. Kaderin önceden belirlenip belirlenmediğini, seçimlerimizde ne kadar özgürüz, ne kadar değiliz gibi konuları içinde barındıran bir film. Böyle filmleri evet bu ara çok izledim ve izlemeyi de seviyorum. Yönetmenin ilk filmiymiş ama bence bir ilk filme göre gayet başarılı bir film. Merak hissini sizde yine yukarılarda tutmaya devam edebilen bir film. Oyuncular da Matt Damon ve Emily Blunt gibi isimler olunca seyir zevki yukarılara doğru çıkıyor. Filmin çekimlerinde Emily Blunt diyor ki Eyfel Kulesi sahnesinde o kadar çok insanlar Matt Damon diye bağırıyordu ki sahneyi sürekli kesip tekrar tekrar çekmek zorunda kaldım. Bu da bir bilgiydi. Ne yapıyorsanız yapın, kaydedin, sonra da izlersiniz.